Herkese selamlar. Evet, yine bir haftanın ardından yayınıyla karşınızdayım. Bu hafta Fenerbahçe puan kaybetti ve Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki puan farkı açıldı. dört puan oldu. Galatasaray ciddi bir puan avantajı yakaladı. Ligin bitimine beş hafta kala. Tabii ki şu an gündemde konuşulan konu Fenerbahçe'de İsmail Kartal ve Ali Koç'un üzerinde dönmekte. İstifaları isteniyor çoğu kesim tarafından, Fenerbahçeli kesim tarafından ve biz de bu konularla alakalı, Fenerbahçe'nin geleceğiyle alakalı öngörüleri, en azından tespitleri bu yayında yine her hafta olduğu gibi dile getireceğim ve Galatasaray'la alakalı tabii ki şampiyon olunduğu takdirde Galatasaray'a özel bir şampiyonluk yayını çekmeyi planlıyorum. Beşiktaş ve Trabzonspor'la alakalı da sığdırabilirsek yayına mutlaka eklemeler yapacağım. VAR'da yabancı hakem vardı. İki haftadır özellikle hakem konuları televizyonlarda tartışmalı pozisyonlar özelinde çok fazla konuşulmamaya başladı. Niye? Çünkü yabancı hakem geldi, eyyam bitti. Yabancı hakem gelsin diye en yüksek sesle bağıran kulüp, bunu en çok isteyen kulüp diyebilirim Fenerbahçe'ydi. Ne oldu? Yani Fenerbahçe sorunu hakemler bazında değerlendirdiğinden dolayı, sonuç odaklı olduğundan dolayı, sebepleriyle ilgilenmediğinden dolayı sorunları tek bir kanala, dış güçlere bağlamak pozisyonuna maalesef gelmiş bulundu. Bu bir hataydı. Burada hata olduğu nereden belli? İşte VAR hakemi Fenerbahçe maçına geldi ve Fenerbahçe puan kaybetti. İkinci haftada sadece. Sorun VAR'daki hakem, sorun yabancı hakem, sorun dış güçler değildi aslında. Sorun on beş tane transfer yapılmasına rağmen hala takımın iyi oyuncusu olarak İrfan Can görülmesi. Szymański'nin iki buçuk aydır gol atamaması. Takımda sadece üç ismin bu sene sakatlık problemi yaşamaması. Bu üç ismin dışındaki oyuncuların tamamının sakatlık problemi yaşaması. Bu ve bunun gibi birçok teknik ayrıntı da Fenerbahçe'nin asıl sorunları arasındaydı. Ama Fenerbahçe camiası özellikle iki bin on bir sürecinden itibaren tamamen sonuç odaklı bir camia olduğundan dolayı işin sebepleriyle asla ilgilenmedi ve gelinen noktada Fenerbahçe on bir seneye giriyor şampiyonluk beklentisi adına. Burada Galatasaray'la tabii ki Fenerbahçe'yi karşılaştıracağız. Şampiyonluk yarışında daha çok aslında bakarsanız son yıllarda Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bir şekilde eski senelere nazaran daha çok yarıştığını, daha kıyasıya mücadelelerin olduğunu, daha sert söylemlerin geçtiği bir futbol ortamıyla yorum yapmaya çalışıyoruz, izliyoruz. Burada Fenerbahçe'nin bence istemesi gereken şey şampiyonluk kupası değil. Yani Fenerbahçe'deki asıl sorun kupa alamamak, şampiyon olamamak değil. Acil şampiyonluk kupasına ihtiyacı yok. Fenerbahçe'nin burada bence asıl sorunu bir hikaye yazmak. Fenerbahçe'nin bir hikaye yazmaya ihtiyacı var. Mesela nasıl, ne demek istiyorsun hikaye yazmayla alakalı? Örneğin bir Los Galacticos kuracağım. Bütün takımı yıldızlarla dolduracağım. Ne bileyim ya da iki bin yedideki gibi Brezilya ağırlıklı bir takım kuracağım. Aklıma birçok örnek geliyor. Galatasaray'ın iki binlerdeki yaptığı gibi Türk oyuncuları merkezi iskelete oturtturup üzerine yıldız eklemeleri yapacağım. Bu ve bunun gibi en son Leverkusen örneği gerçekten orada bir hikaye yazıldı. Özellikle teknik direktör bazında. Ama hikaye yazmak, iki kere kovulan teknik direktörü üçüncü defa getirip bundan bir hikaye beklemek, bir Başarı hikayesi beklemek değil. Fenerbahçe'nin şampiyonluklardan önce bir ekol oluşturması. Hani bunu sadece oyuncu bazlı söylemiyorum. Yönetim anlamında da söylüyorum. Bir hikaye yazması gerekiyor diye düşünüyorum. Çıkış yolunun bu olması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. İsmail Kartal'ın söylemleri tabii ki eleştiriler var. Ben merkezci bir yaklaşım. Onun yapısı bu aslında bakarsanız. Mesela Okan Buruk hep biz. Gizli öznesi hep bizdi. Ama Fenerbahçe'de bu durum tamamen İsmail Kartal özelinde benci bir yaklaşımdı. İsmail Kartal'ın yapısı, yetiştirilme tarzı belki de bilmiyorum ama teknik direktörlük profili tamamen ben merkezci. Başkalarının fikirlerini önemsemeyen, sabit fikirli bir anlayış biçimiydi. Ama Galatasaray'da tabii ki bu anlayış böyle değildi. Fenerbahçe teknik olarak çok defa burada anlattık. Mesela Guardiola'nın kapalı savunmaları, Guardiola'nın kitabında, Cruyff'un aynı şekilde kitaplarında birçok yerde kapalı savunmayı, özellikle Guardiola'dan duymuştum bunu. Kapalı savunmaları aşmak için rakibi hareket ettirmeniz gerekiyor. İleri geri sağa sol. Rakibi hareket ettirmeniz için topa ritim kazandırmanız gerekiyor demişti. E Fenerbahçe'de aynı şekilde bu sene dört iki üç bir formasyonu set oyununda, yani ikinci bölge ön olan baskı oyununda Fenerbahçe'nin rakibi hareket ettirmesi gerekiyordu. Neden ettiremedi Fenerbahçe? Çünkü Fenerbahçe topa ritim kazandıramıyor. Hani Guardiola'nın sözünden alıntı yapıyorum. Ritim kazandırmak için ne yapmak gerekiyor? Ritimli oyuncularla oynamak gerekiyor. Özellikle ön bölgede. Ama Tadic'i mesela sol bölgede kullanması fahiş bir hataydı Fenerbahçe'nin oyunu için. Çünkü Tadic topu saklayan, topu tutan, yani ritmi bozan, ritmi azaltan bir oyuncu modellemesi, bir profili aslında. Dolayısıyla burada Fenerbahçe Tadic özelinde tabii ki İrfan Can da aynı şekilde ritimli oynamayan, basarak oynayan, rakiple top arasına giren, sırtı dönük oynayabilen tarzda top saklayabilen bir oyuncu olduğundan dolayı, yani Fenerbahçe'nin kanat forvetleri özellikle hareketli olmadığından dolayı Fenerbahçe maalesef ön bölgede ritim kazanamadı ve rakibi hareket ettiremedi. Kapalı savunmaları aşamadı. Yani bu Sivasspor maçı özelinde konuşmuyorum. Bu senaryonun zaten geleceği yedi sekiz hafta önceden zaten belli olmuştu. Dakika yetmiş dokuzda Joshua King'i oyuna almak için yanına çağırıyor. Joshua King gözlerimizi kapattığımızda nasıl bir oyuncu? Kontratak, geçiş oyunu değil mi? Hani daha sprinter, geniş alanda etkili bir oyuncu. Ama Fenerbahçe maç berabereyken kurtarıcı olarak mesela Sivas maçında Joshua King'i oyuna almıştı. Ya bu ve bunun gibi tabii ki teknik olarak birçok oyuncu değişiklikleriyle alakalı da birçok hata var. Ama artık şunu kabul etmemiz lazım. Bu iş artık oyuncu bazlı bir modelleme değil. Oyun bazlı bir modelleme. Oyunu da oynatan kim? Taktik tahtasında teknik direktör. Yani futbol satranç gibi hamleli bir oyuna döndü. Yoksa e, yıldız oyuncularla şampiyon olunsaydı Manchester City her sene Şampiyonlar Ligi şampiyonu olurdu. Keza aynı şekilde Los Galacticos zamanında Real Madrid de her sene Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuyordu. Evet, burada Fenerbahçe ile alakalı diyeceklerim açıkçası bu kadar. Tabii ki sorular geliyor. Burada Beşiktaş'la alakalı yine birkaç şey bahsedeyim. Çünkü ne olacak bizim halimiz? Teknik direktör değişti. Serdar Topraktepe şu an Beşiktaş'ın başında. Ancak bir sorun var. Gönderilen teknik direktörün ekibindeydi Serdar Topraktepe. Yani başarısız olup gönderilen Portekizli teknik direktörün ekibindeydi. Yani ona yardımcı olan, akıl birliği yapan, aynı masada oturan, yani dolayısıyla Beşiktaş'ın bu başarısızlığında Serdar Topraktepe'nin de payı vardı. Söylemlere görüyorum başkanın söylemlerini. Serdar Topraktepe'yi izleyeceğiz diyor. İşte Türkiye Kupası'nda izleyeceğiz. Yani daha karar vermedik Serdar Topraktepe ile alakalı diyor. Ya bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Zaten başarısız olan ekipteydi Serdar Topraktepe. Yani o niye şu an Başında Beşiktaş'ın. Beşiktaş'ı şu an yönetiyor. Çünkü onun da payı var dediğim gibi. Anlamış değilim. Sportif işleyiş Beşiktaş'ın sorunu. Teknik direktör seçimlerinde ani karar verildiğini düşünüyorum. Oyun aklı olduğunu düşünmüyorum Beşiktaş'ta. Sportif direktörün Beşiktaş önde oynar, Beşiktaş hücum oynar demesinden üç gün sonra Portekizli teknik direktörün geçiş oyunu mantığıyla oynayan, kariyerini buna göre dizayn eden bir turnuva hocasının Beşiktaş'ın bu kültürüne, hani bu oyun kültürüne adapte edilmeye çalışılması ve onun seçilmesi, önemli fahiş hatalar bu Beşiktaş'ta oyun aklının olmadığını net bir şekilde gözler önüne sermekte diye düşünüyorum. Burada son olarak tabii Galatasaray'la alakalı, yani Çin'de neden Fenerbahçe ve Beşiktaş'la alakalı daha çok süre bazında yayınlar yapıyoruz? Bunun sebebi Galatasaray'da işler yolunda gidiyor çünkü. Asıl sorun, asıl gündemi meşgul eden kısım Fenerbahçe ve Beşiktaş. Dolayısıyla biz de yayınlarımızda daha çok onlara yer veriyoruz ama artık Galatasaray'la alakalı da çünkü konuşulacak bir şey kalmadı artık Fenerbahçe'yle ve eleştirilecek de başka bir şey kalmadı. Dolayısıyla Galatasaray'ın nasıl şampiyon olduğuyla alakalı, Galatasaray'da iyi giden, kötü giden ama daha çok tabii ki iyi giden işlerle alakalı da yorumlarda tabii ki yayınlarda bulunacağız, öngörülerde bulunacağız. Tespitlerimiz var. Bir şampiyonluk yayını da Galatasaray özel bir şampiyonluk yayını da çekmeyi planlıyorum. Sanki Galatasaray'ın önü açık gibi görünüyor çünkü Fenerbahçe'de yönetimsel sorunlar olması gündemde. Beşiktaş'la da alakalı bir oyun aklı olduğunu düşünmüyorum. E bu da tabii ki hani küçük bir öngörüde bulunmak gerekirse Galatasaray kendi içini yiyen, kendi kendine <laughs> kendi kendini patlatan bir camiaydı aslında bakarsanız. Ama şu an yönetimsel anlamda Galatasaray'da divandan geçen bir yönetim, sağlıklı ve huzurlu çalışan bir yönetim var. E tabii ki bu da sahaya huzur olarak diyeyim ben yansıyor. Ve tabii ki dediğim gibi bunları açacağım detaylı olarak. Yani işler yolunda gidiyor. E, Gelecek adına da bir karamsarlık görmüyorum açıkçası. Çok teşekkür ediyorum. Herkese sevgi ve selamlar. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.